Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terza. Aziz müminler, bugün de ahlaki konulardan iki konuyu işleyeceğiz. Birincisi, hayvanlara karşı şefkatli olma, diğeri ise işçileri himaye etme hakkında olacak. Hayvanlar da bildiğiniz üzere Allah'ın yarattıkları mahlukatlardan bir tanesidir ve onların da bizler üzerinde hakları vardır. Onlara karşı şefkatli olmak bizlerin görevidir. Onlara da yardımcı olmak Allah'ın bizden istediği bir vazifedir. Bu konuyla ilgili şu olayı anlattığımızda İslam'ın hayvanlara karşı şefkatli olmamız gerektiğini daha iyi anlayacağız. Bir gün İmam Hasan Aleyhisselam yemek yiyordu. Ve bir hayvan, bir köpek onun karşısına gelmiş, İmam Hasan'a bakıyordu. İmam Hasan Aleyhisselam bir lokmayı kendi ağzına alır, yiyor, bir lokmayı da köpeğe atıyordu. Köpek de o lokmayı, yiyeceği yiyor ve imama teşekkür olsun diye kuyruğunu sallıyor, ses çıkarıyordu. İmam tekrardan bir lokma kendisi yiyor, bir lokma da karşısında duran ve ona bakan köpeğe veriyordu. Bir adam oradan geçiyordu ve imama yaklaştı. Dedi ki, bu köpek sizin karşınızda durmuş, sizin rahat bir şekilde yemek yemenize engel oluyor. İzin verin, ben buna vurayım, buradan gitsin, siz de yemeğinizi rahat bir şekilde yiyin. İmam Hasan dedi ki, hayır, bunu yapma. Bu hayvanın dili yok, konuşamıyor ve bu Allah'ın yarattığı bir mahluk. Allah'ın yaratığı. Ve Allah da bu hayvanı seviyor. Bu hayvan da açtır. Ben Allah'ın nimetlerini, yiyeceklerini kullanıp da yiyip de bu aç hayvana bir şey vermesem Allah'tan utanırım.
Çünkü bu köpek açtır ve bana bakıyor. O yüzden de bu adama köpeğe vurmasına ve onu uzaklaştırmasına izin vermedi. Evet, bir örnekti bu. Diğer hayvanlar da bu şekilde. İneklere karşı vazifelerimiz, koyunlara karşı ve tavuklara karşı, hep bütün hayvanlara karşı bir görevimiz var. Ve Allahu Teala da bize yol göstermiş. Her konuda ne yapacağımızı bize bildirmiş ve en doğrusunu da bize bildirmiş. Diğer bir konumuz da işçileri himaye etme hakkındaydı. İşçileri korumak, onların haklarını vermek, onların daha iyi bir yaşam sürebilmesi için onlara yardımcı olmak da insanların görevidir. Bu konuda da İslam'da Peygamber Efendimiz ve Ehl-i Beyt 12 imamların buyruklarında bizlere yol gösterilmiş. Bu konuda da bir olay anlatalım ki daha da konu iyi anlaşılsın. Birkaç işçi İmam Sadık Aleyhisselam'ın bağ ve bahçesinde ikindiye kadar iş yapmak için anlaşmıştılar. Ve ikindiye kadar çalışma üzerine karar vermiştiler. Bu işçiler o vakte kadar çalıştılar ve işlerini bitirdiler. İmam Sadık Aleyhisselam hizmetçisine dedi ki, bu işçiler sabahtan şimdiye kadar zahmet çektiler, iş yaptılar ve işlerini bitirdiler. Ve bu iş yaptıklarında da ter döktüler. Niçin bunu yaptılar? Çünkü çalışmaların karşılığını, ücretini almak ve onu kendi masraflarını karşılamak için bunu yaptılar. Böylece bu işçiler haysiyetlerini korudular. Bunların ücretinin gecikmesi doğru bir iş değildir. Çabuk ol, git bunların ücretlerini getir. Bunların alın teri kurumadan bu ücretlerini verelim dedi. Ve ücretlerini verdiler. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki, işçilerin hakkını, ücretini onların terleri, alın terleri kurumadan onlara ödeyiniz. Evet, işçiler üretimde, işlerin dönmesinde, ekonomide büyük bir role sahipler. Bu yüzden de onların haklarını korumak hepimizin görevi.
Ve burada da Allahu Teala'nın, Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'in buyruklarına uymamız gerekiyor. Allah hepimize bu konularda ve bütün konularda görevimizi doğru yapmayı bizlere nasip etsin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.